Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncak Sever Poyraz. Bugün sizler için yaptığım Joker makyajını göstereceğim. E, filmini izledim, ben de yapayım dedim. Canım çok istedi yapmak. Annem de izin verdi. E, bunu sulu boyayla yaptım. Kaşlarını zaten kendi kaşım değil. Boyayla yaptık onu. Yani çok benzemiş mi? Bence çok benzedi. E, gözlerimi falan yapmadım. Çünkü zaten çok zor konuşuyorum. Yani şu anda konuşmuyor gibi de görünebilirim. Ee, yani o yüzden şey işte gözleri falan yapmadık. Belki o zaman göz bile kırpamazdım. Ee, o yüzden böyle yaptım. Yani yorumlara yazamıyorsunuz. Belki de yüzüm şey olduğu için falan olabilir. Makyajlı olduğu için yazabilirsiniz belki de, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ça ah ça ah. Çank.